Eren Elmalı bahis cezası yüzünden yoktu. Ismail Jakops ise maçtan hemen önce ağrıları olduğunu söyleyince Okan Buruk son anda geçen sezonu Rusya'da kiralık olarak tamamlayan Kazımcan Karataş'a sığındı. altı yüz seksen bir gün sonra Galatasaray formasıyla ilk on birde Süper Lig maçına çıkan genç oyuncu ilk golün asistini yaptı. Delison'un gördüğü kırmızı kartta her iki sarı kartta da başrol oynadı. Kazımcan Karataş'ın Gençler Birliği performansı. Asist, bir rakibe kırmızı kart gösterme, bir top çalma, iki, bir, tehlike engelleme, üç geri kazanma, iki zeminde ikili mücadele, üç, iki, hava topu mücadelesi, üç, iki, yaratılan büyük şans, iki kilit pas, üç isabetli pas, kırk dört bölü kırk yedi. Kazımcan Karataş maçtan sonra şu açıklamaları yaptı. Beni her zaman destekleyen aileme, Okan hocam ve ekibine ve takım arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Mental olarak kendimi hep hazır tuttum. Sezon başından beri iyi çalışıyorum. Takıma katkı sağladıysam ne mutlu bana. Bunun için kendimle çok gurur duyuyorum. Mauro Icardi'den de genç oyuncuya destek geldi. Kazımcan her gün çok iyi çalışıyor. Bugün sahaya çıktı ve hazır olduğunu gösterdi. Tüm takımdan beklediğimiz şey bu zaten.